Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim. Ama ne videosu? FIFA Mobile şey açılma, kutu açılma. İlk olarak böyle bir kutu hediye ediyorlar. Ödülü ala bastık. Bakalım, çıkalım buradan. İnşallah paketimiz gelecek. Evet, yükleniyor. <gasps> De Bruyne geldi arkadaşlar. Kevin De Bruyne. Çok seviyorum adamı. Ama Manchester City, Real Madrid olsa daha güzeldi. Ama hani boş verelim. Evet, paketi açtık. 350 jeton çıktı. Mağazaya geçelim hemen. Bu arada 99 milyon param var. Geçen aslında 9 milyondu. 90 milyon para çıktı özel kutudan. Evet, şimdi ücretsiz kutuyu tekrar açacağım. Açtım. Hadi güzel bir kaleci gelsin. OS derece üyesi. OS hangisi? Hatırlamıyorum. Şimdi tekrar bu ikon oyuncu paketi inşallah çıkar. Biz basıyorum. Bastım. Güzel bir şey çıksın. Antrenman aktarımı öğeleri. Ben Zidane istiyorum. Devon Reals'a girelim. Burada bir şey yok. Kaynaklarda yine ücretsiz paketi açalım. Hiçbir şey çıkmıyor. Artık ezbere biliyoruz. Bir jeton çıktı. Olsun, yine jeton jetondur. Mücevherlere girelim. Mücevherlerde yapacak bir şey yok zaten. Neyse, en son görevleri yapıp videolarımızı bitirelim. Daha çok oyun videoları istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Luna TV'ye de abone olun arkadaşlar. O kanalda çok güzel içerikler üretiyor. Neyse, hemen açıyoruz paketlerimizi. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmıyor. Evet, şimdi günlük mağazada retro kutusu geldi. Hemen retrodakileri de alalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Buradan ödüllere girelim. Burada şey yok. Retro yıldızlar takımını yapalım. Burada da bir şey yok galiba. Nostaljik koleksiyona girsek. Burada 5 şeyle retro kutu alıyorum. Evet, basıyoruz. 1, 2, 3, bismillah. Bastık. 50 cevher. Antrenman üyesi 400.
Ben şey istiyordum, oyuncu. Neyse. Yapacak bir şey daha yok. Şimdi şeye girelim. Bir de son olarak galiba. Retro yıldızlar bileti değil. Kupa titanı ve gizli transferlere girelim. Gizemli transferlerde fotoğraf ve isim bastık. 108 110 gen oyuncu. Basıyorum. Evet. Kim geldi? Oo, Arjantin. <gasps> Paris Saint Germain. Messi! Neden bu kadar tepki verdim acaba? Ama olsun. Messi geldi. Evet, takımı da gösterelim size. Takımımı da böyle şimdi güncelleyeceğim. Hadi bakalım. Kevin De Bruyne, Messi falan. Çok güzel oldu. Ben çok güzel olduğunu düşünüyorum. Mbappe'yi şöyle koyayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.